Sevgili, ayrılıklar her mevsim kış gibi üşütür mü insanı? Aklımdakini yüreğime söylesem yüreğim üşüyor sevgili. İçimden tuttuğum dilekleri saklıyorum kendime. Uzun tutuyorum geceleri. Hatta bazen hiç uyumadan sabaha teslim ediyorum güneşi. Unutamadığım ne varsa yazıyorum senden kalan. Aklıma yazdıklarımı silmeden başlıyorum her satıra. Gri bulutları misafir edip odama yağmur kokusu çekerek burnuma. Islatıyorum bıraktıklarını yine bir başıma. Şeytan diyor, sök içini, at gitsin bir boşluğa. Ama nafile. Ben seni hiç terk etmedim ki. Bilirdim çünkü ayrılıklar yaralarımızı sarana kadar çok derinden kanatır insanı be sevgili. Düş görmeye korkar yüreğin, uzanmaya yetmez elin, söylemeye varmaz dilin. Ve sen iyi bilirsin, sırtından değil de yüreğinden vuranların hikayesi çok derin olur sevgili. Unutursun gidersin diyorsun da, hatta yüreğimin üzerine kocaman bir ayrılık resmi çiziyorsun bazen. Sen kanarken pembe yalanlara, bense yine suskun kalıp seyretmişim gidenleri. Yanılgıma yanılışlarımı ekleyerek dönmüştüm sana yüzümü. Sus payımı koyarak avuçlarıma yutkunmayı öğrendim işte sana karşı. Oysa bendeki sen hiç bilmediklerin kadar çok fazla. Ben de hiç yaşamamışları, yaşamamışlıklarımız kaldı. Ben de ömürlük ömrüme yazılmışlıklarım kaldı. Ve en ağırı da içimde ağrın, avuçlarımda kokun, tenimde hasretin, solumda günden güne ağırlaşan sevdam var. Yani bunca onulmaz yaram ile de olsa ben seni hiç terk etmedim ki sevgili.
Sol yanıma kocaman bir taş bastım. Aklımı en sağanak yağmurlarda sırılsıklam yıkadım. Avuç içlerimi sen yokken hiç kimseye açmadım. Sordular, söylemedim. Anlat dediklerinde olmayanı anlatamam dedim. Sürgün yedim, vurgun edildim. Gönlüm razı olmasa da düğümlendim. Eğmem dediğim başımı yere eğdim de ben seni hiç terk etmedim sevgili. Ben seni hiç terk etmeyeceğim. Bilmem nasıl olur, nasıl yaparım, nasıl ederim ama çok iyi biliyorum, ben sensiz hiç yapamam. Çünkü ben seni hiç terk etmedim sevgili. Terk etmeyeceğim, terk etmeyeceğim, terk etmeyeceğim, terk etmeyeceğim. Seni asla terk etmeyeceğim sevgili.